Dolayısıyla bugün böylesine güzel bir organizasyon düzenleyen Bedfe yönetimine ve Savaş Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Ortaya çıktı bir atmosfer muhteşem. Emeği geçen herkese teşekkür.
Hem de birlik ve beraberliğin en güzel örneği sergileniyor. Ben emeği geçenleri başta federasyon başkanımız olmak üzere kutluyorum ve tüm Erzurumlu hemşehrilerimizin bu Erzurum tanıtım günlerinde verdikleri emek için teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir ortam var. Ben Savaş Başkanımızı, yönetimini ve bu organizasyonda emek veren herkesi yürekten tebrik ediyorum.
Bünyamin Savaş Albayrak Başkanımızı ve yönetim kurulunu tebrik ediyoruz. Bugün gerçekten hemşerilerini çok güzel bir ortamda böyle güzel bir şekilde ağırlıyor. Bizler de milletvekilimiz de belediye başkanımız da Erzurumlu hemşerilerimizin tanıtım günlerinde olmaktan, onlarla beraber olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Öncelikle Savaş Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir katılım var. Hem esnaf açısından hem de halkımızın burada olması açısından. Hakikaten tam Erzurum'u hissettiriyorlar arkadaşlar. Güzel de bir cağ vurmuşlar buraya. Şimdi bir tatarı yiyeceğiz bakalım varsa.
Tabii ki buyurun, biz de gündüz çekim yaptık. Gerçekten çok lezzetli yapmışlar. Ama dönercilerin hepsine sordum. Hepsi de Narmanlı yani.
O da bizim oradan demek ki. Biz de bir Narmanlı olarak öyle diyeceğiz yani. Eyvallah.
Size afiyet olsun diyoruz başkanım.
Sağ olun. Teşekkür.
Dolayısıyla Erzurum demek birlik demek, Erzurum demek kardeşlik demek, Erzurum demek barış demek, Erzurum demek huzur demek. Yani Erzurumları ben çok severim, Erzurumlar da beni sever.